Tarih kitaplarını bir süreliğine kenara bırakın. Çünkü şimdi sizi toprağın altında yatan kanla yazılmış destanlara, kılıçların çelik üzerindeki çığlıklarına, okların havadaki dansına ve onurun en yüksek mertebesine götürüyoruz. Yenilmez Savaşçılar adlı bu özel serimizde her bir bölümde farklı bir maceraya atılacak ve farklı bir efsanevi savaşçıyı tanıyacaksınız. Bu savaşçıların sadece savaş meydanlarına değil, aynı zamanda tarihe de nasıl damga vurduklarını göreceksiniz. Duyduğunuz her savaş narasında Viking berserkerlerinin korkusuzca ölüme koşuşunu, her kılıç darbesinde Spartalıların ölüme olan saygılarını hissedeceksiniz. Yeniçerilerin savaş meydanında tek bir yürek gibi atışının eşsiz melodisine kulak verin ve Roma lejyonerlerinin adımlarına ayak uydurun. Hazır olun, çünkü tarih sizi çağırıyor.
Denizlerdeki varlıkları aynı zamanda kültürlerinin de yayılmasını sağladı. Her fethedilen kıyı onların hikayesine yeni bir sayfa ekledi.
Savaş alanında adeta bambaşka bir varlığa dönüşüyorlar. Bu dönüşüm sadece fiziksel değil, aynı zamanda derin, ruhsal bir metamorfoz.
Onları durdurmaya çabalamak, bir fırtınayı durdurmaya çalışmak gibi bir şeydi.
Yenilmez Savaşçılar'da tarihin efsanevi askeri birliklerini keşfediyoruz. Yeniçerilerin muhteşem uyumunu, lejyonerlerin çelik gibi disiplinini, Spartalıların ölüme meydan okuyuşlarını ve diğer yenilmezleri inceliyoruz. Şimdi ise tarih sahnesinde çok farklı bir savaşçı türüne, Vikinglerin korkusuz ve vahşi savaşçıları Berserkerlere odaklanacağız.
Berserkerler Viking kültürünün en korkutucu ve en dikkat çekici figürlerinden biriydi. Onların yolu vahşet, güç ve çılgınlık doluydu. Savaş sırasında adeta yırtıcı bir hayvana dönüşüyor ve düşmanlarına karşı durdurulamaz bir öfkeyle saldırıyorlardı.
Peki sizce bu savaşçıların gizemi neydi? Ve onları diğer savaşçılardan ayıran özellikler nelerdi? İşte bu bölümde tarih boyunca anlatılan Berserker efsanelerinin ardındaki gerçekleri, bilimsel bulguları ve bu savaşçıların savaş taktiklerini keşfedeceğiz.
Ayrıca Viking berserkerlerinin modern kültürde nasıl bir etki bıraktığını da göreceğiz. Denizlerin hakimleri, mitlerin ve masalların cesur savaşçıları berserkerleri daha yakından tanımaya hazır mısınız? İşte başlıyoruz. Kuzeyin soğuk sularından yükselen, denizlerin ve karaların korkusuz hükümdarları, Vikingler. Vikingler 8. ve 11. yüzyıllar arasında İskandinavya'da yaşamış, denizcilik ve keşifte usta topluluklardır. Norveç, İsveç ve Danimarka'nın soğuk ve sarp toprakları onların ana vatanıydı. Bu coğrafyanın zorlu koşulları Vikingleri dayanıklı ve cesur hale getirmiş, aynı zamanda denizcilik ve gemi yapımı becerilerini geliştirmelerine neden olmuştu.
Viking toplumu sadece savaşçılar değil, aynı zamanda tüccarlar, zanaatkarlar ve çiftçilerden oluşan bir yapıya sahip. Hepsinin ortak özelliği ise denizcilik konusunda mahir olmaları.
Vikingler 8. yüzyılın sonlarında keşifler çağını başlattılar. Efsanevi de bir liderleri vardı. Hayatı filmlere ve dizilere konu olan Ragnar Lothbrok. Ragnar'ın ilk hedefi dağınık krallıkların hüküm sürdüğü Britanya adası oldu.
Vikingler Avrupa tarihinde kalıcı etki bırakmış halklardandır. Avrupa tarihi dönemlere ayrılırken Viking çağı diye ayrı bir başlık açılır.
Meşhur Viking çağı 8 Haziran 793'te Viking filosunun İngiltere'nin Lindisfarne kıyılarına demir atmasıyla başladı. Bu tarih Vikinglerin Britanya adalarına ayak basmalarının ve 300 yıl sürecek olan yoğun istilalarının ilk günü olarak kayıtlara geçti. O günden sonra Berserkerlerin ünü tüm dünyaya yayılacaktı. Viking askeri yapısı dönemin tipik özelliklerini yansıtıyordu. Viking savaşçıları genellikle yarı zamanlı savaşçılardı ve çoğu zaman çiftçilik veya ticaretle uğraşıyorlardı.
Sadece savaş zamanında deneyimli ve yetenekli savaşçılar bir araya gelerek etkili bir savaş gücü oluşturabiliyorlardı.
Ancak berserkerlerin yeri ve rolü çok farklıydı. Birçok Viking topluluğunda elit savaşçı grubunun üyesi olarak kabul görmüşlerdi. Zaman zaman da Viking liderlerinin ve krallarının özel muhafızları olarak da görev yaptılar.
Berserker olmak isteyen bir Viking, bir berserkere meydan okumalı veya kendisine meydan okunduğunda tereddütsüz kabul etmeliydi. Eğer gireceği düelloyu kazanırsa bu elit savaşçıların arasına katılabilirdi. Kaybederse de büyük ihtimalle canından olurdu. İlginç olan şey ise bu sınava kadınların da girmesine izin veriliyordu. Ve hatta bilinen son berserker Freydis isimli bir kadındı. Berserker terimi eski İskandinav dilinde ayı anlamına gelen ber ile gömlek veya zırh anlamındaki serk kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Bu ifade doğrudan ayı postu giyen ya da ayı zırhını taşıyan anlamına gelir. Kurtlarla ve ayılarla özdeşleşen bu savaşçılar, muharebe alanında gerçekten de vahşi hayvan postu giyerek zırhsız bir şekilde savaşırlardı.
Günümüze ulaşan İskandinav destanları berserkerlerin zırh kullanmadan kurt gibi çılgınca ileri atıldıklarını, hatta ateşten ve kılıç yaralanmalarından etkilenmeden saldırıya devam ettiklerini anlatır. Bu saldırıyı tanımlamak için de berserker öfkesi ifadesi kullanıyorlardı. Hatta bu terim İngilizceye bile geçmiştir. Çılgına döndü anlamında berserkere dönüştü ifadesi kullanılır.
Vikinglerin yaşadığı İskandinav coğrafyası, soğuk iklimi, sarp dağları ve geniş ormanlarıyla tanınır. Bu tür bir çevrede yaşamak da berserkerlerin fiziksel olarak güçlü ve dayanıklı olmalarını gerektirirdi.
Avlanma, balıkçılık ve tarım gibi günlük etkinlikler onları doğal olarak zorlu koşullara uyum sağlamaya itiyordu. Ayrıca uzun mesafeleri deniz yoluyla veya yürüyerek kat etmeleri onların fiziksel kondisyon ve yön bulma becerilerinin gelişmesine katkı sağlıyordu.
Berserkerlerin eğitimi diğer birliklerin aksine düzenli bir yapıya sahip değildi.
Yeniçeriler veya Roma lejyonerleri gibi askeri birlikler sıkı bir disiplin ve katı bir hiyerarşiyle tanınırken, berserkerler doğanın sert koşullarında ve kişisel deneyimlerle şekillenen bir öğrenme sürecine sahipti. Bir lejyoner ya da Spartalı savaşçı, savaş alanında düzen içinde kalkanlarını birbirine kenetleyip ilerlerken, bir berserker tek başına, gözü kara bir şekilde düşmanın üzerine atılırdı. Onların savaş anlayışında düşmanı korkutmak ve kaosa sürüklemek vardı.
Aslında Vikingler sanılanın aksine düzenli formasyonlarda savaşırlardı. Her askerin görevi belliydi. Oluşturdukları kalkan duvarında birlikte yürürler, birlikte dururlar, birlikte savunurlar, birlikte saldırırlardı. Zaten Britanya kıyılarına çıktıktan sonra bu taktiksel disiplinleri sayesinde İngilizleri darmadağın etmişlerdi.
Berserkerler ise bir o kadar yalnız hareket ediyorlardı. Ağır zırhların ve karmaşık askeri taktiklerin hüküm sürdüğü bir çağda onlar bambaşka bir savaş sanatında ustalaşmışlardı. Onların savaş alanındaki en büyük güvencesi ne ağır kalkanlar ne de uzun mızraklardı. Onlar derinlerde yanan bir cesaret ve karşı konulmaz bir kuvvetle mücadele ederlerdi. Her biri kendi içlerindeki bu vahşi kuvvete güvenerek savaş alanlarına adım atardı.
Savaş zamanı Vikinglere büyük avantaj sağlayan bu savaşçılar, barış zamanında tehlikeye dönüşme potansiyeline sahiplerdi. Yaz aylarını yağma yaparak geçiren Vikingler, kışı köylerinde geçirirdi. Bu yüzden ruhani bir boşluk içine düşen berserkerler, içlerinde biriken öfke yüzünden sinir krizleri geçirirlerdi.
Çevrelerine zarar vermemek için ağaçlara saldırır veya sahile inip kocaman kayaları yerinden oynatarak öfkelerini dindirmeye çalışırlardı. Sakinliğini koruyamayıp halkın huzurunu kaçıranlar veya cinayet işleyenler suçuna göre sürgün edilir ya da ölüme mahkum edilirlerdi.
Viking savaşlarının anlatıldığı tarihi kaynaklara göre bu savaşçılar kontrol edemedikleri öfkeleriyle o kadar kendilerinden geçiyorlardı ki, savaş alanında düşman askerleriyle arkadaşlarını birbirlerinden ayırt edemiyorlardı ve önlerine çıkan herkesi öldürüyorlardı.
Yorgunluk hissetmediklerinden dolayı enerjileri asla düşmezdi ve tek başlarına 15-20 kişiye karşı mücadele edip hepsini de etkisiz hale getirebilirlerdi.
Bir berserkerin gözündeki ateş onun en büyük silahıydı. Ve bu ateş savaşın en karanlık anında berserkeri ayakta tutan, düşmanına ise geri adım attıran şeydi. Çünkü berserkerler savaşın sadece fiziksel bir mücadele olmadığını, aynı zamanda da ruhların bir çarpışması olduğuna inanıyorlardı.
Onlar için asıl olan kalplerindeki savaş tutkusu ve atalarının ruhuna duydukları derin inançtı.
Berserkerler Odin'in sadık savaşçıları olarak tanımlanır. Onlar Odin'e özel bir bağlılık gösterir ve savaşta gösterdikleri çılgınlık ve cesaret bu tanrısal bağın bir göstergesi olarak kabul edilir. Bu savaşçıların en büyük arzusu savaş alanında can verip savaş tanrıları Odin'in cenneti olarak bilinen Valhalla'ya gitmek ve oradaki büyük salonda diğer efsanevi Viking savaşçılarla bir araya gelmekti.
İskandinav dinlerine göre Valhalla ölü kahramanların salonudur. Odin tarafından yönetilir. Viking efsanelerine göre büyük ve görkemli bir odadır. Bu yüzden de her Viking savaşçısının rüyalarını süsleyen bir yerdir.
İnanışa göre Valhalla'nın kahramanları Ragnarök'te, yani kıyamet gününde savaş tanrısı Odin tarafından komuta edilecek orduya katılmak için seçilirlerdi. Yani berserkerler ve diğer Viking savaşçıları bu büyük onura sahip olmak için mücadele ederdi.
Savaş alanları onlar için korkulacak bir yer değil, aksine ulaşmak istedikleri nihai sonun anahtarıydı. Berserkerlerin silahları ve savaş tarzları genel Viking savaşçılarınınkinden farklı olarak betimlenir. İşte onların kullandıkları silahlar.
Uzun zaman önce kuzeyin soğuk ve vahşi topraklarında savaş meydanlarının en korkutucu savaşçılarından biri doğdu. Berserkerler. Onların elinde sadece bir silah değil, aynı zamanda bir efsanenin sembolü vardı. Viking baltası.
Uzun sapı, ağır başı ve keskin kenarlarıyla bu baltalar zaten ölümcül silahlardı. Ama berserkerlerin elinde daha da tehlikeli silahlara dönüşüyordu. Ancak bu kadar ağır ve büyük bir baltayı kullanabilmekte ustalık kazanmak çok uzun süre pratik yapmayı gerektiriyordu.
Bu devasa baltalar tek bir vuruşta kalkanları parçalar, düşmanları yere sererdi. Fakat bu baltaların gerçek gücü tahta ve demirden daha fazlasıydı. Onlar berserkerlerin vahşi ruhunu ve savaşa olan doymak bilmez arzularını temsil ediyordu. Berserkerler boyu 2 metreye yakın baltalarıyla sadece ama sadece saldırıyı düşünürlerdi. Ve asla savunma pozisyonunda beklemezlerdi. Berserkerlerin kendileriyle özdeşleşen baltaları dışında kılıç, mızrak ve kama gibi silahları kullandıkları da düşünülüyor. Ancak emin olunan bir şey var ki, ellerindeki bu silahlarını yitirdiklerinde çıplak ellerini ve hatta dişlerini birer silah olarak kullanmaktan çekinmezlerdi.
Berserkerlerin çıplak el ve diş kullanmaları Viking savaş kültürünün en vahşi ve aslında da en ham yönünü bize gösteriyor.
Evet, Berserkerler iyi savaşçılardı ama kabul etmek lazım ki gerçekten de vahşilerdi. Yağma yapmayı, baskın yaptıkları şehirleri yakıp yıkmayı, ele geçirdikleri insanları öldürmeyi ya da köle olarak almayı bir rutin haline getirmişlerdi. Açıkçası bu kötü huylarıyla da tarihe geçtiler.
Berserkerler, Viking savaş sanatının en dikkat çekici figürleri olarak dünyaya adlarını duyurdular. Bağdat'tan Amerika kıtasına kadar geniş coğrafyada, kısacası gemilerinin ulaşabildiği her yerde savaşmadıkları millet kalmadı. Programımızda şimdiye dek bu savaşçıların nasıl yetiştiklerinden, hangi motivasyonla hareket ettiklerine ve kullandıkları silahlara kadar pek çok detayı sizlerle paylaştık. Şimdi ise berserkerlerin savaş alanındaki eylemleriyle nasıl ölümsüzleştiklerini ve adını destanlara nasıl yazdırdıklarını gösteren bir savaşı anlatma zamanı. Norveç Kralı Hardrada, İngiltere tahtında hak iddia ediyordu. Ve bahaneyle İngiltere'nin kuzeyine büyük bir Viking ordusuyla çıkartma yapmıştı. Vikingler 20 Eylül 1066'da Fulford Muharebesi'nde yerel İngiliz kuvvetlerini yenmişler ve York'u ele geçirmişlerdi. Ancak İngiltere Kralı Harold Godwinson hızlı bir şekilde kuzeye yürümüş ve şehri aldıktan sonra kutlama yapan Vikingleri beklenmedik bir anda yakalamıştı. O sabah 25 Eylül 1066'da Hardrada'nın gözleri güneye çevriliydi. Fakat gerçek tehdit başka bir yönden, beklenmedik bir şekilde yaklaşıyordu. Hali hazırda sahilde Normandiya Dükü'nün saldırısını bekleyen Harold hakkında yanılgı içindeydi. Zaman Hardrada'nın yanılgısının boyutlarını gözler önüne serecekti.
Viking gözcüleri köprünün diğer tarafında İngilizlerin toparlanmaya başladığını gördüler. İçlerinden biri hemen bu haberi iletmek üzere kampa hareket etti. Geriye kalanların şimdi çok önemli bir görevi vardı. Kamptaki arkadaşları gelene kadar zaman kazanmak. Bu da köprüdeki mevzilerini sonuna kadar savunmalarını gerektiriyordu.
Vikingler sayıca üstün İngiliz güçlerine direnemediler. Hardrada'nın askerlerinin yenilmeleri kaçınılmazdı. Böylece İngilizler için köprüdeki son direniş de çözülmüş oldu. Harold ordusuna ilerleme emrini verdi.
Bir Viking savaşçısı tehlikenin boyutunu kavrayıp elindeki 2 metrelik devasa baltasıyla köprüye doğru yalnız başına ilerlemeye başladı. Bu Viking savaşçısı tabii ki bir berserkerdi.
Stamford Köprüsü'nde durum giderek gerilmişti. Cesur berserker adeta bir dağ gibi durarak İngilizlerin geçişine mani oluyordu. İngiliz askerleri birer birer düşüyor, ilerlemek isteyen her yeni kişi öncekinin akıbetini paylaşıyordu. Savaşın dengesi artık sadece bir adamın iradesine ve dayanma gücüne bağlıydı.
Dar geçitlerde savunma yapmak savaşlarda sıkça başvurulan bir yöntemdi. Termopil'deki Sparta savunması buna bir örnektir. 300 Spartalı binlerce ölümsüzü durdurmayı başarmıştı. Ancak Stamford Köprüsü'ndeki dünyada eşi benzeri olmayan bir olay. Bir berserker, sadece tek bir berserker bütün İngiliz ordusunun karşısına dikilmişti. Bu sadece filmlerde görebileceğiniz bir sahnedir.
Zaman kum saati gibi süzülüyor, her geçen saniye Vikinglerin lehine işliyordu. Harold bu tek Viking'in destanını daha fazla uzatmaya tahammül edemiyordu. Onun iyice efsane haline gelmesine ve askerlerinin psikolojisinin bozulmasına göz yumamazdı.
Bir askerine gizlice köprünün altına sızma emri verdi. Ve o asker de kaostan faydalanarak köprünün altındaki bir kör noktadan mızrağını Berserker'e sapladı ve onun direnişine son verdi.
Berserker'in düşüşü köprünün İngiliz ordusuna açılmasına yol açtı. Ancak Viking savaşçı arkasında dillere destan bir hikaye ve ölü 40 İngiliz askeri bırakarak adını tarihin derinliklerine yazdırmayı başardı.
Bu hikayenin abartılı olabileceğini düşünmek gayet doğal. Ancak şu unutulmamalı ki bu anlatılanlar Viking kaynaklarında değil İngiliz kroniklerinde geçiyor. Tarihsel olarak İngilizler Vikinglerin cesaretini ve savaşçılıklarını anlatmaktan gocunmamışlar ve onlara olan saygılarını belgelemişlerdir.
Stamford Köprüsü'nün sonu İngiliz zaferiyle mühürlenmiş olsa da Viking berserkerlerinin korkusuz mücadelesi başka birçok savaşta olduğu gibi yine belleklere kazınmıştı. Savaşın gidişatını tek başına değiştirebilen bu savaşçılar, Viking çağının sona ermesiyle etkilerini kaybetseler de onların adı cesaretin, savaş sanatının ve evet bazen de vahşetin sembolü olarak anılmaya devam ediyor. Böylece Yenilmez Savaşçılar serimizin bu bölümünü tamamlamış olduk. Bu yolculukta Viking berserkerlerinin hem insanüstü güçlerine hem de savaş meydanlarında sergiledikleri olağanüstü becerilere tanık olduk. Onların kendi dönemlerinde nasıl birer mitolojik figür haline geldiklerini ve savaş taktiklerinin karşılaştıkları ordular üzerinde nasıl derin izler bıraktığını gördük. Her bölümde farklı bir savaşçı topluluğunun hikayesini anlatmak üzere yola çıktığımız serimizde sıradaki bölümlerde yeni destanlara yelken açacağız. Gelecek maceralarımızda tarihteki diğer olağanüstü savaşçıları mercek altına alacak ve onların kahramanlıklarını ekranlara taşıyacağız. O zamana dek hoşça kalın.